Merhaba dostlar. Bugün İslam'ın mübarek günlerinden biri olan Cuma gününün faziletlerini keşfetmeye hazır mısınız? Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hadisleriyle, güzelliklerle dolu olan bu günü birlikte daha yakından tanıyacağız. Haydi, Cuma gününün derin anlamlarına birlikte göz atalım. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Âdem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu ve yine o gün cennetten çıkarıldı. Bir kimse güzelce abdest alarak cuma namazına gelir, hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse, iki cuma arasındaki ve fazla olarak üç günlük daha günahları bağışlanır. Büyük günahlardan kaçınıldığı sürece beş vakit namaz ile iki cuma ve iki ramazan aralarında geçen günahlara keffaret olur. Bazı kimseler cuma namazlarını terk etmekten ya vazgeçerler veya Allah Teala onların kalplerini mühürler de gafillerden olurlar. Her bâliğ olan kimseye cuma günü boy abdesti almak gereklidir.